Kanalımdan ve mutfağımdan hepinize tekrar merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerin karşısına hem yapmaktan hem de yemekten çok büyük keyif aldığım bir tarifle geldim. Sebzeli kabak mücver yapacağız hep beraber. Gelin şimdi bu lezzetli tarifi nasıl yapmışım seyredelim. Öncelikle malzemelerimle saymakla işime başlıyorum. Burada 2 adet kara kabak var arkadaşlar. 1 adet orta boy patates ve bir tane de orta boy soğanım var. Diğer malzemelerimi de biraz sonra sizlere göstereceğim. Özellikle kara kabak kullanıyorum arkadaşlar. Çünkü tadını çok daha fazla sevdiğim için. Ama siz beyaz kabakla da yapabilirsiniz. Bu arada kabakların kesinlikle kabuklarını ben soymuyorum. Çok daha lezzetli oluyor. Ve şimdi kabaklarımı rendeledim. Sıra geldi patatesime. Patatesimi de aynı şekilde kabaklarımın yanına rendeliyorum. Ve soğanımı da aynı şekilde rendeliyorum arkadaşlar. Ve şimdi sıra geldi sebzelerimin suyunu sıkmaya. Bu arada arkadaşlar burası çok önemli bir püf noktası aynı zamanda mücver yaparken mutlaka sebzelerinizin suyunu böyle sıkın. Eğer suyunu sıkmazsanız mücveriniz çok fazla sulanır ve hiç lezzetli olmaz. O yüzden böyle sebzelerimizin suyunu şöyle güzelce sıkıyoruz. Benim kollarım biraz rahatsız olduğu için arkadaşlar ben çok fazla sıkamadım. Siz şöyle canını çıkararak iyice sebzelerinizin suyunu sıkın. Evet, güzelce sularını sıktık sebzelerimizin. Şimdi genişçe bir karıştırma kabına aldım. Üzerine 2 adet yumurtamı kırıyorum. Yarım demet maydanozum var, onu da ilave ettim. Tuz, karabiber, pul biber, birazcık da kimyon ilave ettikten sonra 4 yemek kaşığı unumu da ilave ediyorum. Ve bir pakette kabartma tozum var. Onu da ilave ettikten sonra şimdi bütün malzemelerimi güzelce karıştıracağım. Bu arada biraz sonra kıvamına bakacağım arkadaşlar. Eğer yumurtası az gelirse yumurta ilavesi yapacağım. Öncelikle şöyle güzelce karıştırıyorum. Evet, tam da tahmin ettiğim gibi yumurtası az geldi. Ve bir adet daha yumurta ilavesi yaptıktan sonra yine şöyle güzelce bütün malzemelerimi karıştırıyorum. Bütün lezzetler birbirine geçsin. Bakın arkadaşlar, tam da istediğimiz kıvam bu. Ne çok cıvık ne de çok katı olacak. Bakın şöyle kaşıkla sizlere göstermek istiyorum. Çok güzel bir kıvam oldu.
Evet, tam da istediğimiz bu. Şimdi kızartma işlemine geçebiliriz. Yanmaz bir tavanın içerisine yarım çay bardağından biraz daha az sıvı yağ ilave ettim. Bakın şimdi bu kadarcık yağ bütün mücverlerimi kızartacağım arkadaşlar. Yağımız iyice kızardıktan sonra kaşık kaşık şöyle dökerek mücverlerimizi kızartmaya başlıyoruz. Ben çok fazla derin yağda kızartmıyorum arkadaşlar. Şimdi göreceksiniz bütün mücverlerimi bu kadar az yağ ile kızartacağım. Kaşık kaşık dökerek şöyle üzerlerini de birazcık bastırarak güzelce şekil vermek istiyorum. Hem sizlere şimdi servis ederken de görseli çok güzel olsun. Evet, kaşık kaşık döküyoruz ve şöyle güzelce düzeltiyoruz. İçinde kabartma tozu olduğu için arkadaşlar böyle ince durduğuna bakmayın. Biraz sonra kabaracaklar. Pofidik pofidik olacaklar. Servis esnasında da sizlere çok yakından göstereceğim. Evet, böyle kaşık kaşık döküyorum. Güzelce düzeltiyorum. Biraz da şöyle kaşık yardımıyla inceltiyorum. Bu arada ocağınızın altı çok fazla harlı olmasın arkadaşlar. Orta ateşte olsun. Yoksa dışı yanar, içi çiğ kalır. Evet, kızaranları şöyle ters çeviriyorum. Evet, kontrol ederek pişiriyorum arkadaşlar. Bu arada ben ilk postayı kızarttım. Telefonum çok fazla ısındığı için kapatmak zorunda kaldım. Onu da sizlere belirtmek istiyorum. Ve şimdi size kızarttığım ilk kabaklarımı da mücverlerimi de göstermek istiyorum. Şimdi yakından bakın, çok güzel bir şekilde kızardılar. Evet, şimdi bunları da kızarttıktan sonra şöyle servis tabağıma alıyorum. Bakın arkadaşlar, dediğim gibi önceden koyduğum o yağ bütün mücverlerimin hepsine yetti. Evet, kızaranları da şöyle güzelce servis tabağıma alıyorum. Çok güzel bir şekilde kızardılar. Ve şimdi sıra geldi sizlere yakından hem servis edip hem de göstermeye. Bakın şöyle önce bir göstereyim. Şu güzelliğe bakın arkadaşlar. Hem görseli hem kokusu hem lezzeti çok güzel oldu.
Ve yakından sizlere şöyle servis tabağına almak istiyorum. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık. Ve şimdi üzerine de yaptığım sarımsaklı yoğurdumdan döküyorum. Bu arada yoğurdumu da kendim yaptım arkadaşlar. Videonun altına yoğurt yapımının linkini de atacağım. Oradan seyredebilirsiniz. Bakın süzme yoğurt gibi oluyor. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Taş gibi oluyor yoğurdum. Ve şimdi şöyle sizlere de yakından göstermiş olayım. Bakın içi sulu sulu, yumuşacık, dışı çıtır çıtır. Biz bu tarifi çok yapıyoruz arkadaşlar. Çok sık yapıyorum. Evde de çok seviyoruz. Sizlere de şiddetle tavsiyemdir. Zaten bir kere yaptıktan sonra müdavim olacaksınız. Sık sık da yapacaksınız. Yaptıkça da beni hatırlayın. Şimdilik videomun sonuna geldim. Beni seyrettiğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Bildirim zilini de açmayı unutmayın lütfen. O değerli ve güzel yorumlarınızı bekliyor olacağım. Bir dahaki değişik ve pratik tariflerde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.